Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayım. Bakar mısınız şu güzelliğe arkadaşlar? 5 çaylarımızın yanında misafirimizin geldiğinde yapabileceğimiz harika, görünüşü muhteşem, lezzeti de bir o kadar harika olan bu keki yapacağız arkadaşlar. İçiyle falan, pişmesiyle, kıvamıyla gerçekten çok güzel bir kek oluyor arkadaşlar. Dilerseniz bu tarifi yapmaya geçelim arkadaşlar. Evet, malzemelerimi ben hazırladım öncelikle arkadaşlar. Bardak ölçülerim 200 milimdir. Her zaman olduğu gibi malzeme listesini ben açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Karıştırma kabımın içerisine 4 adet yumurtamı kırdım ben arkadaşlar. Bir çimdik de tuz atıp mikserimle çırpacağım arkadaşlar. Yüksek devirde bir bardak da şeker ilavesi yapacağım. Daha sonra mikserimle 2-3 dakika köpük köpük olana kadar çırpacağım arkadaşlar. Bu çırpma işlemi önemli. Ne kadar güzel çırpılırsa kekimizde o kadar güzel sonuç elde ederiz arkadaşlar. Evet, bakın 2-3 dakika çırptım ben. Böyle köpük köpük oldu. Bakın kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi bir bardak sıvı yağ ilave ediyorum. Bir bardak da süt ilavesi yapıyorum arkadaşlar. Bir adet limonun kabuğunun rendesini de koyuyorum arkadaşlar. Güzel aroma veriyor ve lezzeti daha güzel oluyor. Şimdi mikserimle bir tur böyle döndürüp mikserimi kaldıracağım artık arkadaşlar. Evet, şimdi de un ilavesi yapıyorum. Bundan sonra artık spatula ile karıştıracağız arkadaşlar. Ben toplamda 14 yemek kaşığı un kullandım. Tabii ki siz miktarı ölçülü olarak kullanırsanız iyi olur. Yumurtanın büyüklüğü küçüklüğü fark ediyor arkadaşlar. O yüzden kontrollü bir şekilde eklerseniz iyi olur. Unumun üzerine ben bir paket şekerli vanilya ekliyorum. Bir paket de kabartma tozu ekleyeceğim arkadaşlar.
Unu eleyerek koymak da kek yapımında bir püf noktadır arkadaşlar. Eleyerek koyduğumuz zaman karışımı daha güzel olur. Daha homojen bir hamur elde ederiz. Topaklanmalar olmaz arkadaşlar. Spatula'yı alıyoruz ve alttan yukarıya doğru karıştıra karıştıra köpüğünün inmemesi için havalandırarak alttan yukarıya doğru karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, kekimiz tamam arkadaşlar. Ben kalıbımı daha önce kenar kısımlarını yağladım. Alt kısmına da yağlı kağıt koydum arkadaşlar. Kekimizin daha kolay çıkabilmesi için. Şimdi kekimizi kalıbımıza döküyoruz arkadaşlar. Dörtte biri kalacak kabımızda. Gerisini kalıbıma boşaltıyorum. Yapması çok kolay. Çayımızın yanında hemencecik yapıp tüketebileceğimiz, görünüşüyle gözlerimizi şenlendiren, lezzetiyle de damağımızı şenlendiren harika bir lezzet oluyor arkadaşlar. Denemenizi ısrarla tavsiye ederim. Eğer denerseniz de yorumlarda belirtirseniz memnun olurum arkadaşlar. Buraya kadar da gelmişken videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz bizim için önemli. Evet, ayırmış olduğumuz kek harcını şimdi ayrı bir kasede 1,5 yemek kaşığı kadar kakao koyuyorum. Onu şöyle yarım çay bardağı, su bardağı diyelim, süt ekleyerek açacağız arkadaşlar. Kek harcımıza daha kolay karışsın diye hafif böyle açıyoruz. Ondan sonra ayırmış olduğumuz kek harcına katıyoruz.
Evet. Bunu da güzelce karıştırarak yedireceğiz arkadaşlar. Kakaoyu sulandırdığımız için, süt koyduğumuz için sıvı bir hale dönüşebilir kek harcımız. Hiç telaşa gerek yok. O zaman da bir yemek kaşığı kadar veya bakarsınız kıvamına, ona göre un ilavesi yapabilirsiniz. Ben kontrol ettikten sonra bir yemek kaşığı kadar un ilavesi yaptım. Çünkü çok koyu olursa da güzel olmuyor. Çok sıvı olursa da yayılır. O zaman da güzel bir görüntü elde edemeyiz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar un ilavesi yapıyorum. Onu karıştırıp bir buzdolabı poşetinin içerisine doldurup üzerlerine sıkacağım arkadaşlar. Sıkma torbası da kullanabilirsiniz bu aşamada ama ben gerek duymadım. Buzdolabı poşetinin içerisine koyup ucunu kestim ve bu şekilde daireler şeklinde sıkıyorum arkadaşlar. Evet, az olan yerlere bir kat daha dolandırıyorum. Çöp şiş yardımıyla da üzerinden bir sefer böyle geçiyorum. Alt katmanlara da birazcık geçmesini istediğim için arkadaşlar. Önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırınıma göndereceğim. Bir ortalama 25 dakika 30 dakikada pişecek arkadaşlar. Herkesin fırın ayarı farklıdır. Kontrollü bir şekilde pişirin. Benimkinde tam 25 dakikada pişti arkadaşlar. Bakın pişti. Çıkarttım ben fırınımdan. Çok güzel kabarmış, yumuşacık. Şimdi ılımasını bekledikten sonra servis tabağıma çıkartacağım arkadaşlar. Evet, bir 15-20 dakika soğuduktan sonra ben servis tabağıma aldım kekimi. Bakar mısınız görüntüsüne? Gerçekten çok güzel oldu. Bu esnada bir şey daha yapıyorum arkadaşlar. Küçük bir kasemin içerisine çilek reçelimin suyundan birazcık koydum. Fırçamın ucuyla batırıp üzerine birazcık sürüyorum. Bu kekimizin hem daha parlak hem de daha lezzetli olmasını sağlıyor. Ayrıca üzerine Hindistan cevizi serpeceğim için de onun da tutmasını sağlıyor arkadaşlar bu. Böylelikle görüntüsü de muhteşem oluyor. Siz dilerseniz kayısı reçeli veya şeftali, armut, yani ne yaparsanız hiç fark etmez arkadaşlar. Antep fıstığı, Hindistan cevizi, hangisiyle isterseniz süsleyebilirsiniz. Hindistan ceviziyle süslüyorum ben şu an.
Tarif gerçekten çok basit, çok kolay, çok pratik. Bir o kadar da lezzetli arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Dilerseniz artık bir de doku testine geçelim. Bir dilim keselim. Evet. Dilimledikten sonra tabağıma alacağım arkadaşlar. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel bir kek oldu. Yumuşacık limon kokusu var, çilek kokusu var, kakao, harika lezzet. Evet, bugün de bir tarifin sonuna geldik arkadaşlar. Yeni tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.